Değerli arkadaşlar, siz kendinizi kurtarmaya bakın. Yani bu eğitim sistemi, bu adalet sistemi çökmüş halde. Bunlardan bir yere varamazsınız. Sonra işte adam niye eşek eti sattı, niye domuz eti sattı diyorsun. Şuna buna şey yapıyorsun. Öbür taraftan da bir kısım insan da çıkmış bunları savunacağım diye uğraşıyor. Neyini savunuyorsun? Yanlışı savunmak gibi Müslümanlarda bir hastalık peyda oldu. Niye? Bu bizim adam. Gözü kör olsun bizim adamın. Olmasın, o adam bizim olmasın zaten. Bizim içerimize girmiş, Müslüman kisvesiyle dolaşan insanlar var piyasada. Geçen gün gördünüz, ne Karadeniz'de bir yerde adamlar Siyonist bir firmanın açılışında. Hayret edersin. Şöyle katılanlara bir bakıyorsun, hayret ediyorsun. Abi sizin ne işiniz var burada? Adam açılışa gelmiş. E sen Müslüman camianın içerisinde siyaset yapıyorsun. O koltuğa bu sebeple geldin. Müslüman camianın içerisinde ticaret yapıyorsun. Paranı Müslümanlardan kazanıyorsun.